Merhaba değerli izleyenlerim, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz ve Kuşadası'nda izliyoruz. Yanımızda mobilya ve tasarım alanında faaliyetlerini gösteren Erkan Bey var. Değerli bilgilerini alacağım ama ben öncelikle geçmişinden bahsetmek istiyorum. Erkan Bey'i tanımak istiyorum. Merhabalar Erkan Bey, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyi, sizleri gördük burada. Çok daha iyi olduk. Röportaja başlamadan önce Erkan Bey kimdir?
Erkan Bey, e, yani bu sektörde uzun süredir çalıştım. E, ama iki bin on dokuzda e, kendi iş yerimi imk-, açma imkanını bulduk. E, iki arkadaş ortak diyelim. E, iki bin on dokuzdan beri kendi iş yerimizde faaliyet gösteriyoruz.
Çok güzel. Buradan Osman Bey'e de sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim. Ben buradaki faaliyetlerimizi öğrenmek istiyorum. Çünkü mobilya ve tasarım gerçekten geniş bir alan.
Evet.
Faaliyetlerimizi dinleyelim sizlerden.
Yani faaliyet konusunda e, bir evde olmasa gereken mobilya aksesuar olarak e, gardıroptur, mutfak, vestiyer, e, bu tür şeyleri, kapı var mesela, onları e, uyguluyoruz ve evin modeline göre, yani e, insanların kendi istekleri doğrultusunda farklı e, mobilyalarda tasarlayıp çizip uygulayabiliyoruz.
Altını çizmek istiyorum ben burada. Özel tasarım ürünler yapıyoruz istenilen takdirde.
Evet.
Çok güzel. Özellikle e, mobilya alanı dediğimizde kalite bizim için çok önemli.
Tabii ki.
Kaliteyi nasıl sağlıyoruz?
Kalite, yani mümkün olduğunca e, yani kullandığımız özellikle aksesuarlarda falan e, ön sınıftaki aksesuarları kullanmaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra tabii işçilik de çok önemli.
Çok doğru bir yere parmak bastık aslında. Sıradaki sorum da oydu. İşçiliğimiz.
İşçiliğimize hani biz e, mümkün olduğunca kendimizden ödün vermeden e, e, kaliteli bir şekilde yapmaya çalıştığımıza inanıyoruz. E, yani
Burası aslında bir imalathane.
Evet.
Burada ekibimiz bizim için çok önemli. Çok yetiştirilmiş insanlar olması gerekiyor ki müşterilerimize istenilen performansı sağlayalım.
Tabii ki.
Ekibimizden bahsedelim biraz da. Kaç kişilik bir ekibimiz var?
Ekibimiz şu anda beş kişiyle çalışıyoruz. Yani bir tanesi hatta iş mimarlık okuyor aynı zamanda. Şu anda hem bizim yanımızda staj gibi görmüş oluyor, hem kendini geliştirmiş oluyor. Biz hani bir nevi onu zeminden hazırlık yapıyoruz.
Hem alaylı hem kalaylı diyebiliriz aslında.
Evet. Evet, yani o şekilde zeminden hazırlıyoruz. Onun dışında hani diğer türlü ustamız, ustalarımız var işte. Onlarla falan devam ediyoruz. Bu şekilde yani ilerleyen zamanda işte müşteri kalite, yani işi kalitesini arttırabilmek için C N C makinemizi aldık. İlerleyen zamanda o da gelecek. Yeni yüzümüz olacak. Yukarıda tabii müşteri karşılamak için ofisimiz ayarlanıyor, yapılıyor.
Yani e, bizim için süreç iyi gidiyor şu anda.
Aslında biz burada kompleks bir şirket haline gelmişiz. Her şeyiyle ilgileniyoruz.
Evet.
Ellerimizden çıkıyor bu güzel ürünler. Özellikle bütçeleme olarak ne şekilde ilerliyoruz? Her bütçeye hitap ediyor muyuz?
Mümkün olduğunca her bütçe hitap ediyoruz tabii ki. Yani sonuçta herkesin kendine göre, gelir giderine göre karşılamaya çalışıyoruz. Yani.
Ee, biraz önceki sohbetimizde de bahsettiğimiz gibi aslında biz çok önemli bir şey de yapıyoruz burada. İhracat yapıyoruz. İhracat kısmını da biraz dinleyelim. Hangi ülkelere yapıyoruz?
Yani ihracat kısmını buradaki çalıştığımız bir firmayla şirket bünyesinde gönderiyoruz. Bunu onunla beraber Portekiz, Paris, Malta Cumhuriyeti, ondan sonra Yunanistan, yani bir iki ülke daha olması gerekiyor.
Avrupa'ya hakimiz aslında.
Yani bir sekiz on kere göndermişliğimiz vardır Avrupa.
Harika. Burada Osman Bey ve sizin ellerinizden çıkan bu muhteşem ürünler bütün Avrupa'ya yayılmış diyelim. Bu kaliteden herkes faydalanıyor ve hizmetle sınır tanımıyoruz aslında.
Evet.
Yavaş yavaş programın sonuna geleceğim ama bu işin püf noktası nedir?
Yani bu işin püf noktası en başta özveri. Yaptığınız işi e, severek e, çalıştığınız zaman yani daha zevkli bir şekilde çıktığına inanıyorum. Yani ben de bunu her zaman dile getirmişimdir. E, biz burada hani normal sıradan bir iş değil, e, kendimizden bir şeyler koyarak e, bir mobilya imal etmeye çalışıyoruz. E, bunu yanındaki arkadaşları da, herkesi de yani bu şekilde yönlendirmeye çalışıyorum. Yani.
Aslında severek yaptığımız işte de başarı kaçınılmaz oluyor.
Evet, yani.
Çok güzel. İzleyenlerimiz için sizlerden sosyal medya hesaplarınızı da rica edelim.
Ee, Instagram adresimiz var. Ada Dekoral diye e, girip takip edilebilir.
Bu kullanıcı adıyla bizlere rahat bir şekilde ulaşımı sağlayabilirler. Dünyanın her yerine gönderimlerimiz mevcut.
Mevcuttur.
Programı kapatmadan önce neden bizi tercih etsinler?
Hem bizi tercih etsinler. Yani e, <clears throat> biz yaptığımız işin arkasındayız. E, kalitede hani mümkün olduğunca kaliteli işler çıkarmaya çalıştığımız için e, olabilir.
Ee, çok kısa bölüyorum sizi ama geri dönüşlerimiz nasıl, onları da alalım sizden.
Geri dönüşlerimiz yani müşteri potansiyelinde baktığımız zaman herkes e, memnun olduğunu e, söylüyor. Artı yani bununla beraber e, onların tavsiyesinden gelen müşterilerimiz de oluyor yani.
Çok güzel, memnun bir şekilde burada müşterilerimizi ağırlıyoruz. Evlerinde güzel güzel ürünlerimizi kullanıyorlar.
Evet.
Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler ve bizleri burada konuk ettiğiniz için. Çok keyifli bir röportaj oldu.
Teşekkür ederim ben de.
Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.